Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gülben Ergen'den yepyeni görüntüler getirdim. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli'nin ikizleriyle birlikte muhteşem bir fotoğraf çektiren Gülben Ergen'in bu görüntüleri sosyal medyada hızla paylaşıldı. Bir beach'te karşılaşan güzel aileyle muhteşem fotoğraflar çektirdi. İşte İbrahim Tatlıses'in torunları ve İdo Tatlıses'in ikizleri Gülben Ergen'le birlikte.